Genç Osman, Trajik Reformcu ve Asi Ocağın Öfkesi. Birinci Bölüm. Giriş. Zorla gelen taht ve yemin. bin altı yüz on sekiz yılı Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde bir dönüm noktasıydı. Tahta oturan Sultan ikinci. Osman, Genç Osman, henüz on dört yaşında olmasına rağmen, yaşıtlarının aksine sadece genç bir padişah değil, ateşli bir idealist ve kararlı bir reformcu ruhu taşıyordu. Öncesinde yaşananlar onun hırsını körüklemişti. Babası, birinci. Ahmet'in güçlü saltanatının ardından, amcası birinci. Mustafa'nın kafesten çıkıp tahta oturmasının getirdiği utanç ve devlet yönetimindeki kaosu bizzat deneyimlemişti. Mustafa'nın deliliği ve saraydaki kargaşa, Genç Osman'ın ruhunda bir yemin doğurmuştu. Bu utancı temizlemek, devleti eski Kanuni döneminin disiplinine ve gücüne geri döndürmek. Genç Osman'ın gücü, olağanüstü zekası, kararlılığı ve gelenekleri yıkma cesaretiydi. O, Arapça ve Farsçayı akıcı konuşuyor, tarih ve edebiyata derin bir ilgi duyuyordu. Ancak bu zeka aynı zamanda onun zaafıydı. O, devletin düşüşünün Yeniçeri Ocağı'nın disiplinsizliğinden ve sarayı saran yozlaşmadan kaynaklandığını biliyordu. Amacı büyüktü. Ancak uygulamadaki aşırı aceleciliği ve Yeniçeri Ocağı'nın kökleşmiş gücünü yeterince hesaplayamaması onun sonunu hazırlayacaktı. O, gücünü pekiştirmeden büyük değişikliklere kalkışmanın bedelini hayatıyla ödeyecekti. Sarayda, genç padişahın kararlı yüzüyle yaşlı muhafazakar paşaların ve ulemanın kuşku dolu bakışları arasında sürekli bir gerilim vardı. Genç Osman, fısıltılarla değil, emirle ve kılıçla hükmetmek istiyordu. İkinci Bölüm. Geleneklere meydan okuma ve saraydaki çatlaklar. Genç Osman'ın ilk reform hamleleri, sarayın ve geleneksel düzenin temellerini sarstı. O, sadece siyasi değil, sosyal ve kültürel reformlar peşindeydi. Osmanlı padişahları siyasi evlilikler yapsa da hasekilerini genellikle haremdeki cariyeler arasından seçerdi. Ancak Genç Osman bu köklü geleneği yıktı. Geleneklere ilk ihanet. Ailesi ve divanın tüm itirazlarına rağmen Şeyhülislam Esat Efendi'nin kızı Akile Hatun ile saray dışından hür bir kadınla evlendi. Bu sadece bir aşk hikayesi değildi. Aynı zamanda sarayın muhafazakar yapısına karşı ilan edilmiş siyasi bir protestoydu.
O, haremin entrikalarından uzak, batılı tarzda tek eşliliğe yakın bir düzen kurmak istiyordu. Bu evlilik, saraydaki tüm gelenekçi hizipleri ve özellikle haremde etkisini sürdüren Kösem Sultan yandaşlarını ona karşı birleştiren ilk büyük çatlağı oluşturdu. Genç Osman farkında olmadan kendi idam fermanını imzalayacak olan ittifakın doğuşuna neden olmuştu. Padişah sadece özel hayatında değil, halk karşısında da reformlar deniyordu. Halk arasına karışıyor, bazen kılık değiştirerek teftişler yapıyor, paşaların ve vezirlerin yolsuzluklarını bizzat görmeye çalışıyordu. Bu cesur adımlar halk tarafından takdir görse de, imtiyazlarını kaybetmekten korkan devlet ricalini derinden rahatsız etti. Üçüncü Bölüm. Hotin'deki utanç ve değişim kararı. Genç Osman, otoritesini sadece fermanlarla değil, savaş meydanında ispatlamak istiyordu. Bu amaçla bin altı yüz yirmi birde Lehistan üzerine Hotin seferine çıktı. Bu sefer onun için bir fetih destanı olmalıydı. Ancak Yeniçerilerin disiplinsizliği ve savaşa olan isteksizliği yüzünden bir hayal kırıklığına dönüştü. Disiplinsizlik ve utanç. Sefer boyunca Yeniçeriler yağma peşindeydi. Emirleri dinlemiyor, hatta düşmanla işbirliği yapmaktan çekinmiyorlardı. Genç Osman, savaşın en kritik anlarında ordusunun artık bir güç değil bir engel olduğunu acı bir şekilde gördü. Gözleri önünde Osmanlı ordusunun onuru yerle bir oluyordu. Bu, onun için bir utanç ve kırılma anıydı. İşte bu deneyimden sonra genç Osman, tahta çıktığından beri kimsenin cesaret edemediği kararı aldı. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak. O, artık Mısır, Suriye ve Anadolu'dan toplayacağı, kendisine mutlak sadakatle bağlı yepyeni bir ordu kuracaktı. Ocağın kökünü kazımak, imparatorluğu kurtarmak için şarttı. Ancak bu karar sadece askeri değil, siyasi, sosyal ve dini bir tabuyu yıkmak anlamına geliyordu. Yeniçeriler sadece asker değil, aynı zamanda şehrin asayişinden sorumlu, esnafla ve ulemayla iç içe geçmiş devasa bir güçtü. Dördüncü Bölüm. İsyan ve İhanet Çemberi. Genç Osman'ın niyetleri sarayda gizli kalamadı. Ocağı kaldıracağı ve bu amaçla Anadolu'ya, oradan da Mısır'a geçerek asker toplayacağı söylentisi, Yeniçeri kışlalarında yangın gibi yayıldı. Bu, onlar için bir kırmızı alarmdı. Ocağın kaldırılması onların sonu ve ayrıcalıklarının kaybı demekti.
bin altı yüz yirmi iki yılının baharında İstanbul kaynamaya başladı. Yeniçeriler, sipahiler, imtiyazlarını kaybetmekten korkan paşalar ve ulemanın bir kısmı birleşerek büyük bir isyan başlattı. İhanetin doruk noktası. Genç Osman bu fırtınanın ortasında sarayın içinde yalnız kaldı. Güvendiği divan paşaları, hatta Vezir-i Azam Dilaver Paşa bile ya korkudan ya da çıkar ilişkileri nedeniyle ona sırt çevirdi. En büyük ihanet Şeyhülislam ve ulemadan geldi. Onlar padişahın kanının dökülmesine fetva vermeseler de ona karşı çıkanları destekleyerek ve sessiz kalarak isyanın önünü açtılar. Asiler saray kapılarına dayandılar. Genç Osman kendi hayatı pahasına taht odasında direnmeye çalıştı. Ancak bu direniş sonuçsuz kaldı. Asiler genç padişahı tahttan indirip akıl sağlığı bozuk olan amcası birinci Mustafa'yı tekrar tahta çıkardılar. Bu durum genç Osman için sadece tahtın kaybı değil, aynı zamanda bütün emeğinin ve idealizminin alay konusu olmasıydı. Beşinci Bölüm Yedikule Zindanları ve Trajik Son. Tahttan indirilen genç Osman, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir aşağılanmaya maruz kaldı. Yeniçeriler ve sipahiler onu at sırtında, yarı çıplak, ayakları zincirli ve büyük bir kalabalığın hakaretleri altında saraydan Yedikule zindanlarına kadar yürüttüler. Bu bir padişahın kendi tebaası tarafından alenen aşağılandığı ilk ve en şok edici olaydı. Zindanın soğukluğu ve kanlı vahşet. Yedikule zindanlarının nemli ve soğuk duvarları Genç Osman'ın son durağı oldu. Yüzü kan içindeydi. Ruhunda ise yaşadığı ihanetlerin acısı vardı. Yeniçeri ağası Davut Paşa ve diğer isyancı liderler onu sadece boğmakla yetinmedi. Ocağın gururunu kıran bu genç padişahı isyanın simgesi olarak fiziksel işkenceyle katlettiler. Kulaklarının ve burnunun kesildiği, boğazının ilmikle sıkıldığı o dehşet verici son, otoriteye ve değişime direnişin en vahşi ve kanlı örneğiydi. Genç Osman'ın naaşı Yedikule'de bir halının içine sarılarak bırakıldı. Onun ölümü Osmanlı tarihinde bir ilkti. Padişah kendi tebaası tarafından bu denli vahşi bir şiddetle katledilmişti.
Onun hikayesi, en iyi niyetli reformların ve en büyük hırsların bile kökleşmiş bir gücün önünde nasıl trajik bir sona ulaşabileceğinin kanıtıdır. O, reform uğruna can veren, adı hafızalara trajik bir kahraman olarak kazınan genç padişahtı. Onun kanı, bir asır sonra gelecek olan dördüncü Murad'ın demir yumruklu otoritesine zemin hazırlayacaktı.